Bu aşamadan sonra teknik bir hata olursa ancak iptal edilebilir. Ben artık hava durumuyla ilgili bir endişe kalmadığını düşünüyorum. Dediğim gibi on altı saniye kala bile iptal edildiğini gördüm ama teknik sebeplerle. Burada geçen sefer de öyleydi. Teknik olarak her şey yolunda gözüküyor. Ve artık son bir dakikaya girmek üzereyiz. Heyecan dorukta, tarihe tanıklık ediyoruz. Az sonra özel bir şirket tarafından tarihte ilk kez iki kişi uzaya gönderilecek.
Falcon nine is in startup. Countdown.
Uluslararası Uzay İstasyonu'na doğru on dokuz saat sürecek yolculuklarına başlayacaklar.
Under a minute now, the F T S, the flight termination system, has armed.
Fondan böyle alkış sesleri falan da geliyor arada.
Dragon, SpaceX, go for launch.
Evet, duydunuz. Dragon SpaceX, go for launch.
We're go for launch. Let's
Son onaydı bu. Her şey yolunda. Hayırlı uğurlu olsun.
Minus thirty seconds.
otuz saniye geri sayım başladı.
Ten, twenty-five, twenty-four,
Ondan başlayalım. Evet, biz burada Sufici'imle gel sen de.
Stage one tanks pressing for
<laughs> Beraber sayalım şimdi.
Minus fifteen seconds. ten,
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 nine,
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 eight,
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 seven,
seven,
seven, six, five,
six, five, four,
beş, dört, üç, iki, bir.
iki, bir.
zero.
Evet.
Ignition. Liftoff.
İkinci denemede fırlatma başarılı.
Go, NASA X, Godspeed, and done.
Her şey yolunda. Tarihte ilk kez tümüyle özel bir şirket tarafından, SpaceX tarafından üretilen Falcon dokuz roketinin üzerinde yükselen Dragon Ejderha kapsülünü görüyoruz.
Launch. The new American ambitions of a new generation continuing the dream.
Yepyeni bir dönemin başladığını işaret ediyor bu fırlatma bize. Artık uzayda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ticari uzayın başlangıcıydı bu.
T plus thirty seconds.
Bundan sonra özel şirketler uzaya zaten kargo götürebiliyorlardı.
Start ignition. Flying for Dragon and Falcon nine is one to go.
Uzayda istasyon kurabilecekler, uzaya insanları taşıyabilecekler.
Nominal.
Şu anda kırk dört saniyeden beri havada,
M one D.
Your throttle get ready for the period of maximum dynamic pressure.
hızı giderek artıyor. Sol alt köşede saatteki hızını görebilirsiniz.
We're in the throttle bucket.
Yükseklik yedi kilometreye ulaşmak üzere. dokuz dakika içerisinde yüz kilometreyi, e, geçerek yörüngeye oturmaları planlanıyor.
Let's say all systems are go.
Vehicle is supersonic.
We've exceeded Mach one on the Falcon nine.
M one D throttle up.
We're throttling back up to full power as we're
Max Q.
One Bravo.
through max Q.
Copy one Bravo.
Şu ana kadar her şey yolunda gidiyor gibi gözüküyor.
Bravo call out, that's just the second zone that they're in.
Kamera ortalayamadı.
They'll continue to be on
Evet, başka bir açıya geçirdiler ve evet görüyorsunuz kapsülün içerisinden de iki astronotun arkasından arasından görüntüler aktarılıyordu ki kesildi.
job to the second two point three G, two point three times the Earth's gravity, already moving at over fifteen
Start of M vac engine chill.
Görüyor musun?
hundred miles per hour.
We've heard the call out for M VAC engine chill.
Evet.
That's getting M VAC engine ready to land two forty-four into flight.
Hayatta beni en çok heyecanlandıran görüntülerden biri bu. Çünkü insanlık adına bence çok şey ifade ediyor.
Right now, everything continuing to look good.
Dünyanın bizi kendisine çekmesini sağlayan, bizi yapıştıran o yer çekimine karşı bu çok güçlü roketlerle, çok güçlü motorlarla verilen mücadele ve sonrasında uzayın o sonsuz boşluğunda, sonsuz karanlığında süzülmesi.
Next major event coming up is gonna be the triple. We'll have main engine cutoff of the ninth engine separation, and then the second stage engine to continue to carry into orbit.
Evet, şu anda dünyayı görüyoruz Falcon dokuz roketinin üzerinden.
twenty seconds.
M one D throttle down.
One, one small step for man. One big step for mankind.
Onu, onu iki bin yirmi dörtte Ay'a ayak basıldığı zaman söyleyeceğiz.
On the first stage.
Evet, birazdan birinci aşama ayrılacak. O yüzden soldaki ekranı görüyoruz. Onun ayrılışını gösterecekler bize.
And we have MECO.
Alpha.
Falcon station.
Ve ayrıldı. Evet, görüyorsunuz.
Copy two Alpha.
Başarıyla sonuçlandı.
M VAC ignition.
Şimdi o geriye dönecek. Birinci aşama booster'ı ve dikey olarak okyanusa iniş gerçekleştirilecek.
All right, we have stage confirmed, beginning its flight back.
Çok enteresan bir açı <laughs> var solda şu anda. Dragon kapsülünün içerisinde benim görebildiğim kadarıyla dört beş tane kamera var.
Powered by the back has ignited now
Bu açıyı ilk kez görüyorum ama.
Position of signal Wallops.
carry Bob and Doug into orbit. So they're gonna continue under the power
Şu anda e, manuel kontrolleri yapacak olan elini bakın
Propulsion is nominal.
cut off and second over second engine cutoff.
ekrana doğru uzattı. Bob'ın olduğu açıdan gösteriyorlar. İlk kez bu açıdan görüyoruz.
A little over five minutes to go still on this second stage.
Bu da amorce diyorlar buna sinemada, sinematografide.
You heard the call out to Alpha. They're now in the longest abort zone that carries them all the way to about North Carolina up the
Amorce görüntüsü omuzlarının arkasından onlarla aynı deneyimi aslında bakın üç ekranı da görebiliyoruz.
Carolina. Things though, the call out nominal propulsion on that second Bob continuing to make
Sağ ve soldaki ekranların e, çok e, benzerini sizler de SpaceX'in simülasyonuyla deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ortadaki ekranda da e, trajectory denilen şu anda roketlerin dünya üzerindeki konumu gösteriliyor.
Dragon nominal trajectory.
Bu arada ben bugünkü trajectory'ye baktım, onu söylemeyi unuttum. Türkiye'nin, hatta tam olarak İstanbul'un üzerinden geçecekler.
Bermuda.
SpaceX Dragon.
Hangi dakika saatte bilmiyorum, onu hesaplayamadım ama e, ilk turda, yani şu anda e, oralara varmış olabilirler.
and point in the right direction.
Görünür mü bilmiyorum.
Their flight up current acquisition signal Bermuda.
E, kapsül çok küçük çünkü I S S gibi değil. I S S gözüküyor biliyorsunuz bazı durumlarda.
That's one of the other ground stations that they're using to get telemetry data back.
Fakat e, Dragon kapsülü görünebilir mi ondan emin değilim.
Phase two propulsion still nominal.
Çok küçük çünkü dört metreye dört metrelik bir şeyden söz ediyoruz. Evet, farklı bir açıyla izliyoruz şu anda. Dediğim gibi yörüngeye yerleştikten sonra e, Bob manuel olarak da kontrol etmeye çalışacak.
A little over four minutes, forty seconds into the flight, flying more than fifty-six hundred miles per hour.
Dragon SpaceX nominal trajectory.
Already almost two hundred miles downrange from the Kennedy Space Center.
Nominal trajectory.
Nominal trajectory.
Evet, şu anda e, sağ taraftaki ekranda booster'ı görüyoruz. Fin denilen yüzgeçleri açtı. O e, dönüş yolunda şu anda. Sol taraf yoluna devam ediyor Dragon kapsülü. Sağ taraftaki ekranda ise alçalmakta olan booster'ı görüyoruz. Dikey iniş yapma, e, dikey olarak indirmeye çalışacakları.
While they continue uphill, looks like we are getting a view of the first stage as well.
Özellikle Falcon Heavy'de ikisi aynı anda e, iniyorlardı ve çok havalı oluyordu biliyorsunuz.
On your right screen, you can see that first stage red fins deploy. It's making its way back to attempt to land on our drone ship, Of Course I Still Love You today.
Burada bir tane var Falcon dokuzlarda, Falcon Heavy gibi değil.
We're just about a minute, uh, a couple minutes away from the entry burn, and that's when three of the nine Merlin engines do ignite to help slow the vehicle down as it re-enters back into the Earth's atmosphere.
Of Course I Still Love You drone gemisine okyanusta şu anda fırlatmaya, e, fırlatmanın yapıldığı yerden yirmi beş otuz kilometre kadar açıkta.
And then after the entry burn will be the landing burn, which is just a single
Sağ taraftaki booster atmosfere girerken, alçalırken e, kendisi
Dragon
engine burn.
içerisinde inişi kolaylaştıracak miktarda bir yakıtı
SpaceX nominal trajectory.
And
rezerve ediyor.
Nominal.
Aralarda küçük pıstlamalar görüyorsunuz sağ taraftaki ekranda.
that call out, they are still on a nominal trajectory on Dragon, still on the second stage, and that's that medevac engine on second stage on your left screen.
Onunla da e, roketin dikey iniş yapabilmesi için en uygun manevralar gerçekleştiriliyor. Dediğim gibi sağ ve sol iki farklı görüntü. E, şu anda galiba tekrar yok, evet. Sağ tarafta booster'ı görüyoruz.
And on your right screen is that first stage booster coming back towards our drone ship, Of Course I Still Love You.
O alçalıyor. Sol taraftaki ise yükseliyor kapsül.
We're about a minute away from entry burn.
Evet, bir dakika sonra entry burn ve tekrar atmosfere giriş yakışı başlatılacak.
Meanwhile, that second stage continues to power Dragon into orbit.
O aşamaya geçilecek sağ taraftaki ekranda.
Keeping an eye on that timer.
Sol taraf yükselmeye devam ediyor. Onlar yoluna devam ediyorlar.
Eight minutes and forty-four seconds into flight.
E, saatte hızları on dört bin kilometreye çıktı ve iki yüz kilometre yükseklikteler.
A little over two minutes from now, we'll hear the call out to go. Will then be a little under, or a little over, a little over three minutes until Dragon physically separates from the second stage of the Falcon nine after the upper
Stage two propulsion is still good.
Dragon SpaceX nominal trajectory.
stage gets a chance.
Dragon copies, nominal trajectory.
Continuing to check in with Bob and Doug as they are on a nominal trajectory. Just about ten seconds away from that first stage.
Evet, kapsül içerisinden görüntü gelmiyor artık. Ee,
Starting that entry burn on your right screen, we should be able to see that view live.
sağ tarafa dikkat edin şimdi. Entry burn'ler başlamak üzere. Yüzgeçler hafifçe hareketlendi ve başladı görüyorsunuz. Ee, birinci aşama entry yapıyor, giriş yapıyor şu anda.
There is that entry burn beginning.
Good power.
Signal New Hampshire.
This burn lasts about thirty-six seconds long.
Stage two F T S.
otuz altı saniye boyunca devam edecek bu yanma sağ taraftaki ekranda.
While that entry burn continues, we're just about a minute away from SECO.
Sol taraftaki e, yüksekliğe bakıyorum.
We'll have a number of events all happen in rapid succession.
yüz doksan dokuz yüz doksan sekiz arasındaki bir yükseklikte kaldılar.
Second engine cutoff.
Yani yüksekliği değişmiyor şu anda kapsülün, Ejderha kapsülünün.
We'll be looking for the stage one landing burn shortly after.
Yeah, actually just within a few seconds of each other. Such a cool view on your left screen, seeing Bob and Doug on Dragon.
Evet, gerçekten çok havalı bir görüntü var e, sol tarafta.
Right now you can see the displays that they are seeing right now
Adeta yarış arabasının içerisindeki yarışçıları izler gibiyiz.
Terminal guidance.
themselves.
M V A C throttle step.
Ama sağ taraftaki görüntü de en az o kadar heyecan verici. Daha önce de görüyorduk, evet, e, C R S görevlerinde, kargo görevlerinde benzer görüntüleri ama ben her seferinde heyecanlanıyorum.
We are coming up to twenty-five seconds or so away from SECO, or second engine cutoff.
E, bulutların içerisinden geçecek, hızla alçalıyor sağ taraftaki booster.
The point where Bob and Doug are experiencing their highest G-force. We're seeing the counter tick up to right about three point two.
Downlink e, bağlantıda bir arıza meydana geldi. Tekrar dönüş
Copy Shannon.
You heard Shannon, so we are at the final abort if they were to abort at this point.
yaptılar. Biz bu arada Dragon kapsülüne bağlandık. Saatte yirmi beş bin kilometre hızla hareket ediyor.
That would be an abort to abort to land off of the coast of Ireland.
Artık uzayda e, sürtünme kalmadığı için büyük bir e, ivmelenme ile hızlanıyor.
Standing by for second confirmation.
M V A C throttle step.
E, altitude görüyorsunuz yüz doksan yediye düştü. Tekrar yüz doksan sekize çıktı. Oralarda herhalde şu anda bir e, daha fazla yükselmesi hedeflenmiyor.
Confirmation of SECO, second engine cutoff.
Bu arada Of Course I Still Love You.
Now we are waiting for our first stage to make its way to our drone ship, Of Course I Still Love You.
Okyanusta bekleyen e, drone gemiyi görüyoruz. Drone dememin sebebi şu, üzerinde herhangi bir personel yok. Tamamen uzaktan kumandalı robot bir gemi bu.
Confirmation nominal orbit.
E, ve e, geriye dönen booster'ı yakalayacak.
And what you're seeing on your screen is a live view of our drone ship.
Aslında yakalamayacak. Booster kendisi oraya iniş yapacak. Ama e, bazen kaçırıyorlar ya da dengesi bozulabiliyor.
First stage coming down.
Mesela şu anda sinyali kaybetti.
Looks like we lost that live view, but we'll wait for confirmation of that landing shortly here.
Zaten tam inerken de sinyal hep kayboluyor. E, bazen okyanusa düşüyor, devriliyor filan. E, onlar da evet
Falcon nine first stage is successfully aboard, of course, I still love you.
And there you can see on your screen, Falcon nine has landed.
inmiş. Genelde tam bu iniş esnasında e, o görüntüde böyle bir kesilme meydana geliyor.
This is the first Falcon nine to safely orbit.
Başarıyla inmiş. Bu artık neredeyse başarısızlık oranı sıfıra filan indirildi.
So very exciting for us. And as you can see on your right screen, Bob and Doug are still making their way to their
Başlangıçta çok yüksekti. Hep devriliyordu, hep kaçırıyordu. Ama booster'ı geri döndürdüler. Şu ana kadar her şey yolunda. Bakın sağ taraftaki astronotlar da haberi alınca e, parmaklarıyla işaret yaptılar.
So exciting today.
It doesn't stop.
It does not stop.
All right, here again, insertion, so that means nine and Dragon are now exactly where they're supposed to be.
Sol tarafta Kaliforniya'daki, Hawthorne'daki e, SpaceX'in merkezini çok kısa gördük. Oradaki heyecanı yansıtmaya çalıştılar anladığım kadarıyla. Onlar için çok önemli onu geri döndürebilmek.
On recovery one.
And it's right at about twelve minutes.
O ne?
Dragon will separate.
<laughs> Çok iyi. Şişme bir dinozor götürmüşler yanlarında.
Looking indication there.
Ya da ejderhadır o büyük ihtimalle.
I know Bob and Doug oh,
Bu arada yanlarında çok enteresan şeyler taşıyorlar.
that is that they brought up with them.
<laughs>
yüz bin kadar öğrencinin fotoğrafını toplayıp bunlardan çok güzel bir kolaj hazırlamışlar. Onu I S S'e götürüyorlar yanlarında.
Before Initiate separation from the second stage, they do make sure to make they do ensure that the vehicle is not spinning and is positioned before we separate.
Dünya haritası şeklinde böyle bir kolaj yapmışlar. Kolajın küçük pikselleri, her bir nokta bir öğrenciden geliyor. Dedim ya, öğrencileri, gençleri çok heveslendirmeye, bu işin içine katmaya çalışıyorlar.
That's right, the upper stage does small attitude maneuver full camber thrusters, the throttle body itself.
Ve e, şu anda o yüz bin kişi en azından küçük de olsa bir fotoğrafı I S S'e götürülüyor bu iki astronot tarafından. Bir tane de bir art, bir sanatsal çalışma yapılmış, onu götürüyorlar. İki tane yani yanlarında hatıralık eşya da götürüyorlar yani hiç.
Exactly. Expect that separation to occur in about a minute from now, but
Her şeyi düşünmüşler.
they do wait until they have full confirmation that it is ready to separate.
Evet, e, bu arada artık e, geri döndürme işlemi tamamlandığı için tümüyle e, kapsüle yukarıya odaklanmış durumdayız.
Such cool views. I cannot get over this view that we're seeing right now.
iki yüz kilometre yükseklikte ve yirmi yedi bin iki kilometre hızla, onu da yirmi yedi bine herhalde sabitleyecekler.
Bob and Doug on the right screen, inside of the Crew Dragon, out in space.
Yeah, already two hundred kilometers over planet Earth, or a little over a hundred twenty-four miles, traveling at twenty-seven hundred twenty-seven thousand meters per second,
Birazdan deploy diye bir aşama var. Artık orada kapsülde bir tane daha bölüm var. O, o kısımda ayrılacak. Şu anda onu zaten görüyoruz sol taraftaki ekranda.
sixteen thousand miles per hour.
O tek motorun olduğu kısım. O da ayrılınca Dragon tek başına kalmış olacak uzayda.
And we're just standing by.
Ee, arkasında trunk denilen bagaj kısmının etrafını saran güneş enerjisi panelleriyle on dokuz saatlik yolculuğu boyunca, e, astronotlara
The separation event should be coming up shortly. Begin a series of checks on the Draco thrusters that are gonna be used to maneuver and then power Dragon on its flight to the International Space Station.
destek verecek.
Standing by for separation.
Evet, burada da Legolarla size uygulamalı olarak gösteriyoruz. Bu bura, buraya göster.
Sounds like we had an expected L O S loss of signal with the ground stations.
Evet. Öyle ayrılacak. Ee, evet, şu anda ayrılma
Waiting for
Dragon separation confirmed.
gerçekleşti. Bu da son aşamaydı.
confirmed.
There is a great view right in front of you.
Nefis, gerçekten de çok güzel bir görüntü.
Dragon is separating.
Ağır ağır süzülüyor.
And there's that call out.
Şu anda kameranın bulunduğu yer aslında Dragon kapsülünün ta kendisi, ejderha ve içerisinde Bob ve Doug.
Dragon now officially making its way to the International Space Station today.
İki astronot
Dragon SpaceX with that
yollarına devam ediyor. Özel bir aracın içerisinde.
nineteen.
Bakın damlaları gördünüz mü oradan? İşte o damlalar bazen fare gibi algılanabiliyor.
Standing by.
Paniğe gerek yok. Don't panic diyordu ya hani şeyde, Tesla'yı gönderirken.
Dragon, Chief Engineer on Dragon to Ground.
E, otostopçunun Galaksi rehberinden bu arada o lafta.
Bob, Doug, on behalf of the entire launch team, thanks for flying with Falcon nine today.
Don't panic, paniğe gerek yok.
We hope you enjoyed the ride and wish you a great mission.
Sakin olun, her şey yolunda. Şu ana kadar gerçekten her şey yolunda gözüküyor.
Thanks, Bala. Congrats
Ben insansız olan D M biri de seyretmiştim. D M one'ı da seyretmiştim Ocak'ta.
Ride.
Bütün bu aşamalar insansız olarak gerçekleştirilmişti o zaman. Şimdi de ilk kez insanlı bir şekilde gerçekleştiriliyor.
Uh, all the hard work. Uh, thanks for the great, uh, ride to space.
Copy all. Good luck.
Bala and Mike, proud of you guys and the rest of the team. Uh, thank you so much for what you've uh, done for us today, putting America back into low Earth orbit on the moon.
Ekip karşılıklı olarak astronotlarla konuşarak teşekkür ediyorlar birbirlerine.
Copy all. Good luck. Godspeed.
Duydunuz, good luck, Godspeed, iyi şanslar. Tanrı yolunuzu açık etsin.
All right, so Bob and Doug are in
Ve
And Dragon SpaceX, we confirm nominal E C L S activation and service section Draco checkouts.
space.
Uh, nose cone deploys in progress.
manuel kontrolü ele aldılar galiba.
Copy all. We're monitoring.
Şu anda test devam ediyor bu arada.
Here in Hawthorne, ahead.
Manuel kontrollerin çalışıp çalışmadığına bakmaları gerekiyor bu iki test pilotunun ve astronotun.
We have confirmation the nose cone is deploying. So again, that nose cone is going to open up a little bit more than ninety degrees, goes up to about, I think, a hundred and five degrees. That's gonna expose uh, the actual docking ring and the hatch that they're gonna be going through once they attach to the International Space Station.
Sol taraftaki ekranda hala az önce ayrılan parçayı görebilirsiniz.
And also four of those Draco thrusters, we call them the forward bulkhead thrusters. They're gonna be used for these major phase burns or firings of those thrusters to actually raise their orbit gradually hours.
Evet. Şu anda manuel kontrolleri ele aldıklarını düşünüyorum fakat çok önemli kritik hareketler yapmayacaklar.
Also, uh, good activation of the ECLSS, that's Environmental Control and Life Support System, controlling their atmosphere.
Asıl mesele on dokuz saat sonra I S S Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlenirken meydana gelecek. Bu on dokuz saatlik süre içerisinde ne yapacaklarını da söyleyeyim.
Dragon a nice safe, habitable environment where they're gonna be living for the next nineteen hours until they arrive at the space.
Ee, yine bir röportajda dinledim. Ee, asıl amaç şu anda onları dinlendirmek.
Exactly, and Falcon nine's job may be done today, but their job is not over.
on dokuz saat boyunca, e, yiyecekler, y-, yemekleri var yanlarında, yeme, e, içme serbest.
Crew Dragon's job is not done.
E, dinlenecekler, uyuyacaklar.
As you can see, Bob and Doug are still inside Crew Dragon, making their way.
Tabii yedikleri için tuvaletleri gelecek.
It will be a nineteen-hour trip to the International Space Station before they tomorrow morning.
Benim de canlı yayınlarda pek çok başıma geldiği gibi. E, bu kapsülün özelliklerinden bir tanesi içinde tuvalet de var. O tuvaleti kullanacaklar. Bakın açtılar zaten vizörleri de. Rahatlama moduna doğru geçiyorlar yavaş yavaş.
Such cool views. I love that we can get to the live views here and see and watch what they're doing now that they are in orbit.
Gerçekten tarihi görüntüler bunlar. on dokuz saatlik, e, yolculukları başladı.
Yeah, it's, it's incredible to just be looking over their shoulder. It'd be a long, long ride.
Gerçekten omuzlarının arkasından baktığımızda hani biz devlerin omuzları üzerinde yükseliyoruz diye bir laf vardır.
And we're gonna be with them, and we're gonna be with all of you the entire way, uh, for their journey to the space station.
Ben bazı videolarımda da bunu belirtiyorum. İnsanlık genel olarak başka devlerin üzerinde sürekli yükseliyor.
We're gonna covering line the route.
Onu da bence sembolize eden güzel bir, e, şey bu.
They'll obviously have a sleep period, uh, where they'll get about eight hours a little bit later today before they wake up for their final approach.
E, şu anda Hawthorne'daki merkezi görüyorsunuz. Herkes maskeli.
One of the major things that they're looking forward to in a couple of hours is gonna be their first turn at the controls.
İşin başka bir tarihi önemi de bu. Korona günlerinde gerçekleşen böyle bir kilometre taşı, e, çok önemli.
So they're actually going to be using those touchscreen displays to take control and manually pilot Dragon, walk you through what that's going to look like.
İnsanların, sunucuların kendilerini camdan kapsüllere hapsettiği, çalışanların yüzlerinde maskelerle çalışmak zorunda olduğu bu günlerde nihayet ikinci denemede başarılı olarak, e, insanlık uzaya gönderilmiş oldu.
And we have some confirmation cameras we'll be able to get views right inside Dragon, looking over their shoulder as they manipulate the controls at the display. Again, we had a, a smooth flight on both stages of the Falcon nine.
Daha önce de gönderiliyordu fakat ben bunu dediğim gibi uzayın ticarileşmesinin birinci adımı olduğu için çok önemsiyorum.
Good job placing Bob and Doug in orbit. I mean, this is this is a day, this is a historical day. This is us kicking off that new era of space flight that we've all been talking about longing for since the space shuttle program came to an end in two thousand eleven.
Evet, şu anda sunucular da yine benim söylediklerime benzer şeyleri söylüyorlar. Yeni bir dönemin başlangıcı bu uzayda.
Yes.
And the weather, the weather cooperated.
Yes.
Ve nihayet hava bizimle işbirliği yaptı.
Right.
<laughs>
All right, so day for the history book.
Evet. Sağ tarafta sürekli artık görüntü kesilmeye başlandı.
As you can see, we have lost some live signal there, but the mission still continues, and we're going to send it over to K S C, um, to continue, uh, broadcasting live with you
Artık dünyanın neresine geçtilerse, e, bazı yerlerde I S S'te de, e, o tür kesintiler meydana gelebiliyor.
Expected launch Also signal Newfoundland.
Evet, sanırım
Yeah, Jesse and Dan, we are just in awe over here.
NASA stüdyolarına döndük şu anda.
I woke up this morning and looked at the weather forecast. I was like, man, we're gonna be back here on Sunday, but we, we did it.
Evet, gerçekten sabah benim de hiç ümidim yoktu.
And cleared out. Everybody was outside watching, and the inside cameras were shaking.
Şu anda ondan söz ediyorlar. Hava durumu yani çarşambadan bile kötüydü.
Lauren came back in with tears in her eyes.
Ee, ve hatta bir saat kalaya kadar bile, yani ben dediğim gibi hani sosyal medyadan, Instagram'dan falan
Uh, this is really
I, I, I can't believe it.
da duyurmaya çalıştım.
I saw it <laughs> with my own eyes.
Ee, başlangıç raporları çarşambadan daha kötüydü.
I, I'm a little bit speechless.
İşte hiç belli olmuyor bu işler.
Um, that we got up there.
Nihayet başarıyla gönderildi. Evet, şimdi bundan sonraki en önemli aşama e, tabii ki I S S'e, Uluslararası Uzay
They're safe right now. I'm just so.
yeah, like we talked about it.
İstasyonu'na kenetlenme aşaması.
It's amazing what
Orada nasıl bir canlı yayın yapacaklar ya da yapacaklar mı onu tam bilmiyorum.
Yes, American astronauts on American rockets, showing Americans together as a team and blast uh, launch the cosmos.
Ee, başka e, gönderimler, mesela kargo gönderirken yapıyorlardı ve ben de izliyordum. Hiç yayınlamadım o kenetlenme kısmını ama e, burada da yayınlayacaklarını düşünüyorum.
This is
E, Pazar öğleden sonra Türkiye saatiyle, yani bundan on dokuz saat sonra meydana gelecek bu e, işlem yapılacak.
and their families and everyone is working together to uh, space safely. So I'm, I don't know.
Eğer canlı olarak yayınlarlarsa ben de mutlaka e, şimdi yaptığım gibi canlı olarak e, sizlere aktarmaya çalışırım bunu.
Um, that rocket fuel is fueling my my veins, and uh,
Çünkü o çok eğlenceli olacak.
I know. Well, it's, it's, it's now maybe the next
I know.
Böyle e,
one.
I know.
oyunlardaki gibi kenetlemeye çalışacaklar manuel olarak üstelik.
But we want to go over to uh, Daryl at O S He's there with the administrator.
E, ve orada artık hani hava gibi bir bahane de yok uzayda.
Um, typically has more work to do. Speechless. Daryl?
E, hakikaten on dokuz saat sonra hedeflendiği gibi oraya yaklaşacaklar ve yaklaştıktan sonra da manuel olarak kenetleme işlemini gerçekleştirecekler.
Incredible here at the Emergency Support Station, where a launch has been happening from the beginning of launch throughout the various stages.
Bugüne kadar hatırladığım kadarıyla herhangi bir aksilik yaşanmadı ama tam otomatik yapılıyordu veya, e, I S S'ten e, astronotlar tarafından bir kol yardımıyla tutulup çekiliyordu.
Some very special guests were here to watch it. That includes Donald Trump, Vice President Mike Pence, and NASA Administrator Jim Bridenstine, who joins me now. And you were with the president and the vice president.
E, ben artık e,
Um, America's back launching human astronauts.
NASA'nın başkanıyla röportaj yapmak üzere mikrofon uzatıyorlar ama yani burada artık bilindik şeyler söyleyeceklerini düşündüğüm için çok
Tell me how you feel about that and
So this has been a long time coming.
fazla lafı e, uzatmak istemiyorum.
Um, it's been nine years since we've launched American astronauts on American rockets from American soil, and now it's <laughs> we have done it.
E, bu arada sohbet soru cevap bölümü için oldukça çok talep var e, diye bir bilgi geldi bana. Chatte takip edemiyorsanız iletmek istedim. Ben soruları moderatör ekibimizden aldım.
Too long. I want to give a lot of credit to Charlie Bolden.
Benzer soruları eleyip ileteceğim demiş.
He was my predecessor.
E, biraz o zaman sorulara e, bakalım isterseniz.
Uh, he fought hard for this
Ben bir yandan canlı yayını da böyle aktarmaya devam edeceğim.
getting support in Congress.
E, belki hani bir şeyler yine
Uh, we now have an